Merhabalar, Artı Sahne'ye hoş geldiniz. Bugünkü konuğum yazar ve yönetmen Şenay Tanrıvermiş'le birlikteyiz. Hoş geldin Şenay.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, gayet iyiyim. Ama kendimi yönetmen olarak e, tanıtmakta e, imtina etmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tek bir deneyimim oldu. E, son oyunumuz Ofis Boy'u yönettim.
Hı hı.
Ama kendime yönetmen diyemem galiba yani.
Peki, e, senin için o zaman yazar kesinlikle diyebiliriz. Çünkü kültür sanat yazıların da var.
Teşekkür ederim.
Akademisyensin de aynı zamanda. Zaten bunları da konuşacağız ama e, hazır sen de ilk kez bahsetmişken seyircilerimize, şimdi e, sahnelerde olan, senin yazıp yönettiğin, ilk yönettiğin e, Ofis Boy oyunundan konuşalım istersen.
Evet. Tabii.
Ofis Boy'un konusunu biraz seyircilerimize anlatırsan.
Tabii. E, Ofis Boy e, aslında günümüzde büyük holdinglerde, şirketlerde e, beyaz yaka diye tanımladığımız ama aslında e, pek çok e, eğitimli, eğitimsiz e, insanların girmeye çalıştığı, hedef edindiği, amaç edindiği e, dört birey üzerinden, karakter üzerinden e, büyük bir sistem eleştirisi e, yapan, yapmayı amaçlayan diyeyim ya da bir oyun. E, kısaca e, yani bütün eğitim hayatı boyunca kendini e, orada görmek üzere hazırlayan insanların e, bu kadar eğitime rağmen e, pek çok ekono- ekolojik dengeyi, e, hayatı ve tüm canlıları aslında kendini başta olmak üzere riske eden bir sistemin parçasına e, hizmet etmek için e, ömür tüketen insanları anlatıyor. Bu kadar eğitim neye yarıyordu, e, neye dönüştüm, burada neden olmak istiyorumu kaybeden, mekanikleşen e, ve en çok belki dünyanın geleceğini endişe etmesi gereken insanların e, sistemi tehdit eden e, mekanizmaların parçası haline dönmüş olmasını.
Bir anlamda bir e, robotlaşma da görüyoruz onlarda, değil mi?
Evet. Evet, evet. Çünkü sistem bunu dayatıyor bence. Düzen onu dayatıyor bence. Çünkü başka türlü o sistemin içinde var olmak mümkün değil. Sunduğu imkanlarla, yani sözde sunduğu imkanlarla e, kıyılanın e, kıyılmasına hizmet eden, figürleşen, sistemin kendisi haline gelen, aslında sistemin karşısındayken sistemin kendisi haline gelen fonksiyonlara dönüşmüş.
Hı hı.
E, senin de dediğin gibi e, robotlaşmış e, karakterler üzerinden anlatıyoruz.
Hı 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 hı. Ee, ilginç de bir, şimdi ekolojik döngüye dair tabii ki bir sorgulaması da var ama bir vicdani bir tözden de bahsedebiliriz bence oyuna dair.
Evet. Kesinlikle.
Ee, orada zaten bir sürprizi de var oyunun, yani vicdanın kimden geldiğine dair.
Evet.
Oyunda bir e, çok güncel de olduğu için sormak isterim. E, sokak köpekleri ve sokak insanlarının ıslahıyla ilgili bir e, bölüm var.
Evet.
E, bugün de maalesef sokak köpeklerine karşı bitimsiz bu cadı avının e, devam ettiği günlerdeyiz.
Ne yazık ki.
Ne yazık ki. Buna dair ne söylemek istersin? Oyunda da geçtiği için soruyorum sana.
Evet. Evet. Yani pek çok, e, kıyıma seyirci kaldığımız gibi bunda ne kadar aktif olmak istesen de bir kurtarıcı olamamanın vicdan azabını ben de herkes gibi çekiyorum.
Hı hı.
Gerçekten, e, sokak hayvanı, sokak insanı, sokak bitkisi gibi tanımlanan her türlü canlının, e, her yerde herkes kadar yaşamaya hakkı var elbette, bu sorgusuz sualsiz.
Hı hı hı.
E, bu noktada oyunda bunu nasıl seyirci kaldığımızla ilgili sıkıntısı olan ve dolayısıyla da mekanikleşen, robotlaşan, e, karakterler üzerinden sorguluyor.
Hı hı. E, oyunun tabii bir distopik bir atmosferi de var.
Evet.
Sen bu oyunu ne zaman yazdın? Ee, sonra ne zaman provalar başladı? Ne zaman sahnelendi? Biraz o süreci de bizimle paylaşırsan.
Evet. Tabii ki. E, Ofis Boy'u iki bin on dokuzda aslında yazdım, bitirdim. E, ve sonra, e, Maskara, e, Tamer Levent sahnesi, e, tarafından o, oyunu yönetmem, e, teklif edildi. Zaten daha önce bu aileyle, Maskara ailesiyle çalışmıştım. E, büyük bir heyecanla başladık. E, ancak işte pandemiydi, ülkenin bitmek bilmeyen gündemleriydi vesaire. Bu sene sahnelemeye başlıyoruz.
Hı hı.
E, o zaman, e, bir beyaz yaka olarak, o dünyanın bir parçası olarak aslında, e, gözlemlediğim ve hani kart basmaya koşan insanlardan, insanların endişesiyle, e, endişesini taşıyan biri olarak yani bu komedinin, trajikomik, e, hallerin, e, e, muhasebesini yapan çıkış noktam oydu. Ben her gün işe giderken en yakın arkadaşlarımla telefonla konuşuyorum. Ne yapıyorsun? Kartını bastın mı? Sen yetişebilecek misin? Bugün de yetişemeyeceğim galiba.
Hı hı.
Ben bastım kartı, içerideyim falan gibi kendi kendimizle, e, hani, a, alay eden, çünkü şaka gibi bir şey yani.
Hı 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 hı.
Hakikaten bir yerden çıktı. Benim çıkış noktam buydu.
Hı hı.
E, hani dışarıda kıyamet koparken içeride kıyamete hizmet etmek için koşarak, e, şey yapan, e, e, kart basan insanların bir o kadar da eğitimli olması, hani bilinçli olması, çok büyük, e, katmanlı çelişkiler, e, içeriyor bence.
Hı hı hı. Senin şimdi diğer oyunlarından da bahsedeceğiz seyircilerimize ama zaten şimdi sen konuşurken fark ettim ben de diğer oyunlarının da konusunu düşününce e, genelde bir kendinden yola çıkıyorsun aslında, değil mi?
Evet.
Senin yazarlık hikayende biraz yazdığın oyunlarda çıkış noktan kendi yaşadığın belki açmazlar, paradokslar, e, çelişkiler olabilir, vicdani yükler olabilir.
Evet, evet. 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 Hı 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 hı.
E, peki buradan e, Ofis Boy'a yine geliriz ama senin iki bin on iki yılında yazdığın bir diğer oyuna gelelim istiyorum. Dil.
Dil, evet. Ee, Dil, e, Yeşim Özsoy yönetmen, yönetmenimiz Yeşim Özsoy'du. O yönetmişti. Ee, ve zaten ben o dönem Yeni Metin Yeni Tiyatro e, kurs, kurslarına gidiyordum doktora yaparken bir yandan.
Hı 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 hı.
E, ve hani doktora sürecinde neredeyse bir o kadar daha oradan öğrendim.
Hı hı.
Çok iyi gelmişti. E, ve sonra şahane bir oyun çıktı bence. Hani kendim yazdığım için söylemiyorum. E, ekibin başarısı, vizyonu vesaire. E, orada da dilin ötekileştirilmesi ve dil üzerinden bireylerin ötekileştirilmesi e, üzerine e, bir oyundu bu. Yani o da bana hani Avrupa dillerine, Batı dillerine, Batı kültürüne dair, dair her şeyi kutsayıp kendinle ilgili e, e, yani çıkmazları sakla, çıkmaz gibi görmek daha doğrusu, çıkmaz değil. Kendine ait, kendi kültürüne ait, ya dilin zaten içine doğduğun e, en hani annen kadar senin kendi e, karnın, özün, D N A'nı oluşturan her şey.
Hı hı.
E, E, ötekileştirilen, kabul edilmeyen ülkemizdeki diller üzerinde.
Neydi konusu? Hı hı. Hı hı.
Hani evet, e, e, evet, evet, aynen öyle, aynen öyle.
Kürt bir e, e, eş ve e, Türk bir eşin arasında geçen. Hı hı.
Ee, yine kara komediydi, e, çok distopikti. E, bu dili baskılamaya çalışan bir aşk hikayesinin e, nasıl imkansız olabileceğini, olduğunu daha doğrusu gösteriyorduk, anlatmaya çalışıyorduk.
Hı hı. Hı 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 hı. Yani çok önemli de bir şey söyledin az önce. İşte bu Avrupa dillerine karşı bir hoşgörü varken, engin bir öğrenme isteği de varken aslında e, bu kadar Türkiye'nin içinde yaşayan bir halkın e, bayağı büyük bir yüzdeyi de oluşturuyor.
Evet. Hiç sormayın. Evet.
Halkın kendi dili için verdiği mücadeleyi, e, devletin, sistemin uyguladığı baskıları da bir yandan çok taze sürekli yaşıyoruz.
Kesinlikle. Yani aslında bizim orada bir aile üzerinden anlattığımız koca bir sistemin mikrokozmozuydu.
Hı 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 hı.
Ee, dolayısıyla hani e, son derece gerçeğe dayanan ama bir o kadar da distopik e, bir metindi yani.
Hı hı Senin oyunlarında herhalde yine de böyle bir e, reel durumlara karşı bir distopik e, cep var sanki, değil mi?
Eee Evet, var, var, evet.
Yani oyunlarına genel olarak bir distopik atmosferde geçiyor diyebiliriz.
Evet, evet.
Bunun içine kara mizah da giriyor. E, o noktada kendi eleştirelliğini de kendine yöneltebiliyorsun belki eserin sahibi de olarak, değil mi?
Evet, evet. Hı hı hı.
Dil ne kadar oynandı?
Dil bir sezon oynadı ne yazık ki. Yani, eee, doyamamıştık aslında.
Hı hı.
Tam böyle duyulmaya başlamıştı. Fakat çok karışık bir gündemdi, Gezi dönemiydi vesaire. Eee, ama yani oyun da dilin kendisi gibi kayboldu.
Hı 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 hı.
<chuckles> Kaybedilmeye çalışılan bir dil gibi.
Hı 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 hı.
Ama, eee, yani, hani, eee, keyifliydi gerçekten.
Belki yeniden sahnelerde görürüz dili, değil mi?
İnşallah, inşallah. Evet.
Ve, e, diğer bir e, oyunun ev yapımı Eylem.
Evet.
Şimdi burada da yine az önce sorduğum soruyla da ilgili bir şey var. E, senin e, yola çıkış noktan neydi ev yapımı eylemle ilgili olarak?
Evet.
Cumartesi annelerine farklı bir bakış açısı getirmiştin.
Eee Yani şöyle, Cumartesi Anneleri hepimizi olduğu gibi çok üzen bir konuydu.
Nasıl ele alıyordun?
Çok kötü hissettiren bir konuydu. Sadece kendi çocuklarımın annesi olmak ve buna seyirci kalmak beni herkes gibi, eee, çok çaresiz ve suçlu hissettiriyordu. Eee, a yani onlar evlatlarını kaybetmişler ama ben de vicdanımı kaybetmiş gibi, eee, hissediyordum toplum olarak, toplumun herhangi bir bireyi olarak. Eee, ve zaten Cumartesi Anneleriyle ilgili herhangi bir söz söyleme hakkını kendimde hiçbir zaman görmedim. Ö öyle korkunç bir acı, tarifsiz, haksız, eee, yani her şey söylenebilir. Ben karşı kaldırımdan, eee, Cumartesi Annelerini görmezden gelerek, eee, kendine de inkâr ederek, çünkü baş etmek mümkün değil böyle bir, eee, sorumluluk almadan bu acıyla. Eee, kaçmaya çalışan üç o üst orta sınıf kadın üzerinden, eee, hareket etmiştim.
Hı hı hı.
Eee, nasıl kaçmaya çalışıyorlar, nasıl görmezden geliyorlar, nasıl inkâr ediyorlar, eee, ve bu kadar duyarsızlaşmış, körleşmiş olmalarına rağmen günün sonunda bu üç kadın evde gizli gizli biz evde eylem yapalım, hiç bir tehlike olmaz, kimse de görmez, evet, kimse de duymaz şeklinde hem bir evet, hem birbirimizi görmüş, sohbet etmiş oluruz hem de eylem olacağı için evin içinde biraz jimnastik de olur hem de bu yani buna buna dayanamıyoruz.
Ne kadar ironik. Hı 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 hı. Tam bir kara komedi.
Hani biz gibi bir, eee
Yani aslında şöyle mi? E, vicdani olarak e, bir eyleme yönelmek yine de biraz e, doğrudan eylemi de gerektiriyor. Hani e, insanın evinde yapacağı bir eylem, ışıkları kapatıp söndürmek gibi kitlesel bir şeyden bahsetmiyorum. Bu farklı bir şey çünkü.
Değil.
Ama hani oyundaki ele aldığın şey aslında vicdanınla ne yaptığın kadar nasıl yaptığını da sorguluyor, değil mi?
Çok bence, yani, hani, eve tıkılıp, ııı, korkuttuğu için, eee, onu buna cesaret edemediği için onaylanmayacağını büyük kesimler eee, çoğunluk tarafından onaylanmayacağını bildikleri için.
Hı hı. Biraz da kendi klanına dair de bir şey var değil mi?
Kesinlikle.
Çekinme var.
Yüzde yüz öyle.
Çünkü bahsettiğin o üst orta sınıf tabakada hani yalnız kalacak belki de bu üç kadın.
Kesinlikle yalnız kalacaklar. Hani hiç kimse bilmesin diye düşünüyorlar zaten, eşleri de dâhil olmak üzere. Bizi normal gün yapıyoruz zannetsinler.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Ama biz bunu, hani, gizli zaten eylem de biraz gizli de olmalı falan gibi kendilerini de doğrula evet, rasyonelleştiriyorlar, eee, kendilerini doğrulama ihtiyaçları var çünkü.
Mantığa da bürüyorlar.
Eee, dolayısıyla, hani, bu açıdan farklı baktık meseleye diyebilirim.
Yani bir anlamda, eee, sonuçta bir fayda sağlamayan vicdani yükümlülük de hiçbir işe yaramıyor. Yani hiç olmaması belki daha şeydir, hani görmezden gelmek yine de ayrı bir duyarsızlığın, eee, sonucunda olan bir şey ama en fazla duyarsız der geçersin o kişi için.
Hiçbir iş Evet, evet.
Ama artık bir noktada vicdani bir manivela içeride çalışmaya başlıyor ve, eee, yine de ısrarla mesela onların yanına gitmemek, evinde işte yapmak, vicdana dair çok farklı bir bakış açısı bu gerçekten.
Evet, evet, evet. Kesinlikle. Evet. Yani şöyle düşünüyorum ben, o kadar kötü olunamaz ya. En duyarsızı bile, yani günün sonunda sebebi ne olursa olsun çocuklarını kaybetmiş insanların orada her hafta oturuyor olmasıyla ilgili mutlaka bir rahatsızlık duyar ve hani dolayısıyla mesela sahnede seyircinin bütünleşebileceği kişisel olarak, emm, eee, duygu ortaklaşı- duygusuyla ortaklaşabileceği karakterler yoktu.
Hı hı. Hı hı.
Son derece yüzeysel, itici karakterlerdi yani bunlar hakikaten ama onlar bile bunu söylemeye çalışmıştım.
Hı hı, hı hı.
Hani onlar bile, eee, mümkün değil bu buna seyirci kalamayıp evde bir yerden, eee, bir şekilde bir şey ifade etme ihtiyacı hissediyorlar.
Hı hı.
Hülya Karakaş yönetmişti ev yapımı Eylem'i.
Hı hı.
Eee, inkâr edilmez yani, eee, muhteşem bir, eee, emek ve katkı ve mücadeleyle gerçekten yine o oyun da, eee, Maskara Tiyatrosu'nun, emm, yani katkılarıyla, imkân sağlamasıyla, eee, sahne ik- ilk sene, eee, oynadı.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Evet.
Peki nasıl, eee, gelen tepkiler nasıldı oyuna?
Çok farklıydı, çok farklıydı.
He her iki kesimden diyeyim.
Eee, özellikle ken- bir sahnemiz vardı.
<clears throat>
Eee, karakterlerin kendini olumladığı. Çünkü o kendini, hani, o kadar yanlış bir şey yapıyorsun ki, o kadar yanlış bir hayatın içindesin ki, eee, o biliyorsunuz olumlamalar <chuckles> çok gündemde yani uzun bir süredir.
Evet.
Neden yaptığın şeyle tatmin değilsen, bir suçluluk hissediyorsan olumlamaya daha çok ihtiyacın var. Ne kadar inanmıyorsan bence o kadar olumlamaya ihtiyacın var. Onlar da evde olumlama yapıyorlardı üç karakter. Hani bu kadar vicdansız ve şey olduğumuz, duyarsız olduğumuz hâlde kendimi seviyorum, affediyorum vesaire gibi.
Hı hı, hı hı.
Eee, eee, bu yani tuhaf değişik bir komedi ama gülemiyorsun.
Evet.
Eee, ama hani her an bazen oyunun çıkışında pek çok ağlayan insanla çok karşılaştık. Eee, şöyle tepkiler de aldık: "Cumartesi Anneleri'yle ilgili böyle bir metin yazamazsınız, oynayamazsınız. Çünkü hani bu konuyla ilgili komedi yapılamaz." eee, gibi.
Biz onlarla ilgili tabii ki komedi yapmıyorduk. Karşısında inkara kalkışanla ilgili düştükleri durumla ilgili bir kara komedi yapmaya çalışmıştık.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı. Evet.
Farklıydı yani tepkiler, çok farklıydı. Hiç anlaşılmadığı yerler oldu. Çok beğenilip e, inanılmaz e, beklemediğimiz kadar hani oyundan sonra çıkıştan sonra gitmeyen, hani orada bekleyen hep öyle oldu neredeyse.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Peki bir diğer oyunun e, A B Uyumlu Aile.
Evet.
Bu e, oyunun dijitalde oynandı.
Evet, evet.
Neden dijitalde oynandı ve tabii öncelikle konusu neydi A B Uyumlu Aile?
Evet. A B uyumlu aile kendine oryantalist bakan e, bir aileydi. Bir yandan hani bizim çok klasik bir söylemimiz var ya, Batı'nın e, de, kültürünü al, kültürünü alalım mı, değerlerini almayalım çatışmasını e, yaşayan bir aileydi.
Hı hı. Hı hı.
Evet, yani son microwave fırınların en son modelini, işte tam donanımlı pencereleri, akıllı ev diye tabir ettiğimiz e, mekanlarda yaşayalım ama içeride değerlerimizi de koruyalım e, gibi bir söylemde teknolojiyle beraber, Batı'nın teknolojisiyle beraber içeride kendi değerleriyle çatışan e, küçük bir sistem ama kapıda da e, A B kapı çalıyordu sürekli.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
E, yine kara komediydi tabii. Yine distopik bir oyundu. Tam pandemi dönemine geldi ve dijital oyunlar tartışılıyordu zaten. E, Cultural Performing tarafından e, yapılmıştı. Yağmur Yağmur e, yönetmişti.
Hı hı, hı hı.
Şahane bir kadro vardı yine. E, ve dijitalde çok ilgi görmüştü, çok sevilmişti.
Hı hı, hı hı.
E, eğlenceli bir oyundu. A, yani orada da e, oryantalizm değil de self oryantalizm, kendini oryantalize etmek ve bunun farkında olmamak, kendi kendini ötekileştiren e, bir aile anlatılıyordu.
Hı hı, hı hı. Nelerden besleniyorsun peki Şenay? Yani oyun yazarken e, ne oluyor da bir fikir mi sana önce geliyor? Yoksa bir dert seni artık hadi otur bunu yaz mı deme noktasına getiriyor?
Ceren'cim sen de yazıyorsun ve yani şahane hikayeler anlattın çekimden önce ve beni de heyecanlandırdı, ilham oldu mesela. O, böyle sohbetler beni şey yapıyor, tetikliyor.
Teşekkür ederim. Hı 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 hı.
Ee, tabii ki biliyorsun gözlemliyoruz her zaman ama bir şeyle ilgili e, e, bir derdin olunca, gerçekten o seni tırmalayınca, huzursuz edince, işlevimi tamamlayamadım gibi vicdan azabı.
Hı hı.
Ya vicdan azabı çektiren bir sistemdeyiz, düzendeyiz bence.
Hı hı hı.
Beni en çok tetikleyen bu. E, rahatsız eden e, ve yakından gözlemleyebildiğim konuları yazıyorum. Çünkü e, yani hani geçen gün konuşuyorlardı galiba mecliste, hani çok derin yoksullukla ilgili bir şey e, yazamam e, onun sözünü çalamam. Ancak kendi gözlemim üzerinden yazabilirim. Pratikte hakikaten içine girebiliyorsam yazabileceğim şeyleri seçiyorum.
Hı hı.
Çünkü, eee, haksızlık gibi geliyor. Başkasının sözü üzerinden Evet, evet, metin üretme hakkını, evet, bilmediğim şey, çok iyi bilmediğim şey değil.
Vicdanın seni orada da bir durduruyor aslında, değil mi? Hı hı.
Bilmediğimi yazabilirim o şeyi ama biliyormuş gibi Evet, evet, hak görmüyorum, evet.
Anladım. Bir temsiliyet gösteremem diyorsun orada. Evet. Peki sevgili Şenay, senin bir de kültür sanat yazıların var. Şu anda T yirmi dörttesin, e, uzun zamandır.
Evet. Evet, evet.
E, orada nasıl geçiyor? Kültür sanat yazıların nasıl geçiyor? Neler yapıyorsun?
Yani kültür sanatla ilgili korkunç bir iştahım var. Eminim sen de öylesin. Bütün kaçır izlediğimiz yetmiyor, kaçırdıklarımıza bir o kadar.
İnsanı biraz oburlaştırıyor hakikaten.
Çok çok o oburluk, acayip doymaz bir açlık.
Keyifli bir oburluk tabii ki.
Çok, evet, çok yani. Eee, birbirimizle iletişim hâlinde olmak olmayı da sağlıyor o mecra bence.
Hı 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 hı.
O da çok beni zenginleştiriyor, besliyor.
Hı hı.
Eee, hem ana akım hem ante alternatif medyanın yani çok farklı kanallarında neredeyse her yerde yazdığım gibi bir şey.
Hı hı.
Eee, eee, yani orada da, eee, bazı metinler var, bazı oyunlar var, bazı filmler var. Yani mutlaka görevim gibi görüyorum.
Hı hı.
Bu duyurulmalı, bilinmeli, bu tartışılmalı, eee, gibi. Eee, yani, eee, k keyifli bir, eee, geri bildirim.
Hı hı. Peki, e, iki bin yirmi üçün, e, son günlerindeyiz artık.
Evet.
E, son haftası mı? E, zamanı da artık karıştırıyorum.
Evet.
Son haftasındayız.
Galiba. Evet, gerçekten öyle, doğru.
Doğru. E, peki senin için iki bin yirmi üçte işte en etkilendiğin oyunlar, filmler, e, görülmesini tavsiye edeceğin işler var mı aklına gelen?
Ay, çok zor.
Ben de şimdi bu soru bana sorulsa şu an bir kalırım. Olmadığından değil ama şu an hemen toparlayamayabilirim.
Değil, evet, çok zor soru.
Çok ya da illa bu sene olması şart değil. Hala sahnelerde olan geçen sezonun bir oyunu da olabilir ya da filmi.
Ben geçen sezon, eee, Bir Terennüm'ü çok sevdim, Firuze Engin'in yazdığı.
Hı hı.
Eee, yani gerçekten bayıldım.
Şehir tiyatroları yapımı mıydı?
Hayır, şehir tiyatroları değil, orkestra tiyatro galiba. Eee, Kumbaracı'dan Gülhan Gülhan eee, Gülhan Hanım'ın, eee, Gülhan Kadim'in yönettiği.
Gülhan Kadim. Hı hı hı.
Yani o bende iz bıraktı.
Hı hı hı.
Eee, ııı, çünkü hemen unutuyorsam, hani orada çok etkilenip ama sonra hemen unutuyorsam üzülüyorum. Gitmiş, bir şey kalmamış demek ama mesela Bir Terennüm bende yaşıyor. Benim için geçen senenin en güzel oyunu oydu galiba ama çok fazla oyun var.
Hı hı.
Bütün arkadaşlarımdan özür dilerim yani eminim çok şey unuttum şu anda.
Şu an ben senin gözlerine feneri tutmuş gibi oldum gerçekten.
Keşk <chuckles> Evet, yani, eee
E, Ofis Boy peki ne zaman oynanacak? Onu da şimdi unutmadan soralım sana.
İlk tarihimiz, evet, ilk tarihimiz on yedi Ocak.
on yedi Ocak iki bin yirmi dört Mas-, Maskara Tamer Levent sahnesi.
İlk evet, eee, Maskara Tamer Levent sahnesindeyiz. Sonraki sahneleri duyurmaya devam edeceğiz.
Hı hı, bu sahne şeyde İstanbul Fatih'te.
İstanbul Fatih'te Pertevniyal Lisesi'nin tam arkasında son derece güzel bir sahne. Bir amacımız da Aksaray'da seyirciyle bir tiyatronun yaşaması, buluşması, inatla, ısrarla.
Hı hı.
Çünkü bu, ııı, yani zamanında altı ve çok zamanında dediğimde hani Eee, bir yirmi sene önce, y- yirmi beş sene önce, eee, o semtte altı tane tiyatro varmış, doluyormuş.
Ya, ya.
Yani hani bu kadar çölleşen bir kültür ikliminde, e, güzel bir a- e, paylaşım yaşamamız imkansız. Dolayısıyla bence, e, hep aynı semtlerde değil, e, başka semtlerde de tiyatroları yaşatmak amaç olsun.
Hı hı. Bir de zaten İstanbul buna çok uygun bir yer.
Çok, çok.
Hani sadece İstanbul için konuşmuyoruz ama, e, İstanbul'da olduğumuz için de, e, söz konusu yer burası.
Tabii.
Bir de, e, yakın zamanda bir Galata Perform'un bir, e, Kayıp Şehirler diye bir işi vardı.
Evet. Evet, kayıp sahneler.
Kayıp Sahneler, çok pardon.
Evet, evet. Ş- Ya ben, eee, s- şahane bir işti bence. Her zamanki gibi Yeşim Öz- Özsoy'a, Özsoy'un o kreatif, e, öncü fikirlerinden ilhamla, e, nefis bir ekiple, e, yine çok yakın tarihte, e, sadece bir on beş dakika yürüdüğünde kaybettiğimiz sahnelerin bilançosu, e, muhasebesi yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
Bence iç yolculukla dış yolculuk paraleldi. E, ben bu kadar etkileneceğimi bilmiyordum. Sakın yanlış anlamayın ya, kendi yazdığım metninden hareketle değil. Biz neyi kaybettiğimizi bize somut olarak gösterdiler.
Hı hı.
Ve o, o yolculuk hem iç yolculuk hem dış yolculuk paralelliği ve perfor-, performatif, e, olarak seyircinin de paydaş olması metinle bambaşka bir şey yaşattı.
Ben o gün çok istemiştim kayıp sahneleri görmeyi ama burada tam da çekimdeydik o sıralarda.
Evet. Evet.
Cumartesi günüydü. Ee, o yüzden görememiştim ama hepsini sosyal medya o kadar izledim ki paylaşılan her şeyi.
Evet, evet. Eminim ya eminim onun devamı gelecektir.
O dokuyu biraz, e, atmosferin,
O yani proje olmasa başka türlü çünkü
yani bir kulak tiyatrosu vari de, e, bir iş.
radyo tiyatrosu gibi.
Çok her şeyi kapsayan da bir, e, iş olmuştu.
Evet, evet.
Hı hı.
Çünkü ses, e, yani sadece kulaklığından sesi dinliyorsun ama görsel senin objektifinde. Sen istediğin açıyı seçebilirsin. Oyuncu o an, e, yani o kadar katmanlı bir okuma yapmanı sağlıyor ki.
Bir de bu, e, siber uzay alemindeyken artık, e, çağdayken bu kadar böyle seyirciyi organik bir, öznel bir yolculuğa çekmesi de çok ilginç. Yani aslında baktığında bir sürü insan, e, bir grup insan, e, belli bir amaç doğrultusunda, ortak bir amaç doğrultusunda yürüyor ama senin söylediğin gibi kamera sensin.
Çok. Hı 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 hı. Kamera sensin.
Tamamen o öznel deneyim, ne kadar ses seni, metin seni, e, bir yerlere çekmek istese de sonuçta son söz belki de sende, değil mi?
Evet, evet. Kesinlikle öyle. Çerçeve sensin. Senin objektifin, perspektifin.
Hı hı. Çok ilginç bir iş olmuş gerçekten.
Çok güzel, çok güzel.
Var mı peki yeni projelerin?
Ya hayaller, hayaller çok.
Eminim vardır.
<laughs> Bir sürü hayalimiz var. Ee, bir sürü başlamış ama yarım kalan projemiz var.
Hı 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 hı.
Ee, umut ediyorum iki bin yirmi dört bereketli olur.
Eee, umarım ve öyle de olacaktır diye düşünüyorum. Peki sence de şey olmuyor mu? Hani bu, eee, çekimden önce de biz seninle yayından önce de konuşmuştuk biraz.
Evet.
Eee, Bir sürü fikir bir yerde kalıyor ya, bir şey oluyor, bir şekilde oluyor, olmuyor.
Evet, çekmecelerde. Hı hı.
Belki bazen bizim motivasyonumuz tükeniyor, söyleyecek sözümüz eksik kalabiliyor falan.
Hı hı. Hı hı.
Ama aslında bu daha sonra farklı bir iş yaptığında o çekmecedekiler de sanki bir antrenmanmış gibi, öncesiymiş gibi.
Ay, çok doğru.
Sende de böyle bir şey olur mu?
Çok çok doğ çek Kesinlikle o kadar güzel bir şey hatırlattın ki bana.
Yani yapılan hiçbir şey boşa gitmiyor aslında.
Sanki çekmecede demleniyor değil mi o hikâyeler?
Evet, o orada ben ilk yazımım burada ama sen benden şurayı alabilirsin, burayı da istersen alabilirsin diye bir egzersiz gibi.
Evet. Evet. Evet, evet, bir omurga oluşuyor. Eee, sonra, hani, ya da böyle bir, eee, heykeltıraş gibi düşünürsek, yani yontmaya başlıyorsun, eklemeye, değiştirmeye, renklendirmeye falan başlıyorsun. Yani o çekmecede bazen, eee, çok demlendikleri zaman üzülüp yaşatamıyorum diye sinirleniyorum falan ama, eee, ya, o zamana da ihtiyaç var.
Hı hı.
Çok haklısın, çok haklısın.
Hı hı, hı hı. Peki senin bir de e, bir e, öğretim görevlisisin.
Evet.
Nişantaşı Üniversitesi'nde e, akademisyensin.
Evet, İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümündeyim. Evet.
Evet, nasıl gidiyor oradaki deneyimlerin?
Çok güzel gidiyor. Gerçekten öğrencilerimi aşırı seviyorum. Çok tatlılar.
Hı hı.
Eee, benim şansıma herhâlde hep böyle öğrencilerim oldu.
Hı hı.
E, ben de işimi çok severek yapıyorum.
Ama öğrencilerin de çok şanslı tabii ki.
Teşekkür ederim.
<chuckles>
Eee, gerçekten, emm, ya, böyle, biz dersin içinde, metinlerin içinde kayboluyoruz.
Hı hı, hı hı.
Ders bittiğinde hepimiz birbirimizden ilham alarak büyülenmiş çıkıyoruz.
Hı hı.
Eee, dolayısıyla çok severek yapıyorum gerçekten.
Bir de mis gibi bir İngiliz edebiyatı değil mi?
Evet, ya, edebiyat sonsuz, hani, eee, bir derya. Eee, kendini bulmak, kaybetmek için daha sihirli bir alan olamaz bence.
Hı hı, hı hı.
Her şey mümkün. Eee, yani yaşadığın mutsuzluk, ııı, bile bence, hani, edebiyat mutsuzluktur diye bir söylem var ya, o kadar büyük bir tatmin sağlıyor ki dışarıdaki renkli mutluluktan daha fazla yeğliyorsun.
Hı hı.
Çünkü kendini tanımak için de bitmeyen yolculuğuna eşlik edebilecek en bereketli toprak bence.
Hı hı, hı hı. Şey diye bir söz vardır ya, e, acı bilmeyi bilirsek daha az acı çekeriz.
Ya, çok güzelmiş.
Aslında şimdi sen bunu söyleyince aklıma geldi bu benim. Ee, biraz kitap okumak da insanı edebiyatla e, iç içe olmak da bunu sağlıyor. Yani dediğin gibi o tek başınalık, o duygu durumunu kendinle yaşıyor olmak çok büyük bir zenginlik aslında.
Sağlıyor. Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Hı hı.
Gerçekten öyle.
Peki sevgili Şenay, var mı eklemek istediklerin? İyi ki geldin programımıza.
İyi ki davet ettin.
Çok mutlu oldum seninle bir yayın yapabildiğimize.
Ben de çok, gerçekten çok mutlu oldum.
Epeydir zaten e, tanışıyorduk seninle.
Evet, çok çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum davetin için, fırsat tanıdığın için.
Ben de teşekkür ederim. Ne demek, her zaman.
Eee, söyleyecek bir şeyim yok. Güzel şeyler olsun da daha içi boş oyunlar falan, <chuckles> daha daha estetik kaygılı, daha hafif ajandası içi böyle dolu dopdolu olmasın.
<chuckles> Daha hafif, değil mi? Hı hı.
Biraz daha sabun köpüğü yazabilecek motivasyonu, eee, evet, olsun.
Değil mi? Onu da artık istiyoruz gerçekten. iki bin yirmi dörtte umarım.
Gerçekten istiyorum. İnşallah.
<chuckles> Peki. Sevgili seyircilerimiz, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.